Evet arkadaşlar, Koç Fest'in dördüncü ayağı Kayseri'deyiz. Burada da eğlence son hızıyla devam ediyor. Arkamda görüyorsunuz birbirinden güzel interaktif oyunlarda Kayseri Erciyes Üniversitesi gençler eğleniyor. Evet arkadaşlar, yanımda Arçelik ve Mucize Lezzetler standının prensesi Cansu var. Nasılsın Cansu?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Ee, sizin oyuna da bayağı rağbet var değil mi?
Evet, fazlasıyla. Bir de bir oynayan bir daha oynamak istiyor. Geliyorlar. Biz de ağırlıyoruz memnuniyetle.
Yemek pişiriyorlar değil mi?
Evet, yemek pişiriyorlar. Sonra bir güzel yiyorlar.
Yalancı, tam bir yalan. Öyle ye yemek falan yok yani.
Evet, yalan söyledim. Doğru. Yalan.
O zaman size iyi eğlenceler, iyi çalışmalar efendim.
Teşekkür ediyorum. Ben de size kolay.
Çok sağ ol. E tabi Koç Fest'te biraz güneşli olduğu zaman kaçacak yer arayanlar da oluyor gölgeye doğru. Arkadaşlar nasılsınız?
İyi.
Korkuttum mu?
Evet.
Biraz ürküttüm ama olsun. Eğleniyor musunuz?
Eğleniyoruz da arkadaşlarımızı bekliyoruz. Eğlenemiyoruz şu an.
Niye?
Onlar yapıyorlar, biz oturuyoruz.
Kim yapıyor?
Şurada arkadaşlarımız.
E siz niye yapmıyorsunuz?
Biz yaptık, onları bekliyoruz.
Eğlendiniz mi peki?
Yani eğlendik.
Peki o zaman. Kayseri'de daha önce böyle bir şey oldu mu?
Ya biz daha ilk senemiz burada, bilmiyoruz.
O zaman size iyi dersler, iyi çalışmalar, iyi eğlenceler. Bay bay. Arkadaşlar şu an Fiat beş yüz Pong standımızdayız. Yanımda Ahmet var. Diğer adın Kuzey'miş. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur abi. Doğrudur.
Neden Kuzey?
Ya çocukluğumdan beri öyle alıştım abi ya.
Ama güzel isim değil mi Emre? Peki nasıl gidiyor hayat? Dördüncü ayağımızdayız. Kayseri'deyiz. Seviyor musun burayı? Sevdin mi?
Sevdim abi ya. Cidden güzel bir yer.
Ama biraz güneşli sanırım değil mi?
Çok bayağı bir yandık.
Yorucu mu?
Yok, zevkli.
Yanmışsın biraz ya. Kuzey biraz yanmış ya.
Abi yine burası iyi ya. Sırtımız daha beter. <laughs>
<laughs> Çeşitli nedenlerden dolayı Kuzey'in sırtını şimdi gösteremiyoruz. <laughs> Ama olsun, bir dahaki sefere inşallah. Peki o zaman iyi eğlenceler diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere Kuzey.
Sağ olasın abi.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese iyi günler. <laughs>
Buradan anneme, babama, akrabalarıma selam söyle.
Cümleten selam. <laughs>
Burada okuyorsunuz.
Evet, Erciyes Üniversitesi.
Hangi bölüm?
Besyo'da okuyoruz.
Besyo sen?
Besyo ben de.
Harika, süper. Eğlenmeye geldiniz Koç Fest'e.
Aynen aynen.
Eğleniyor musunuz?
Yani
Ne kadar?
Eğleniyoruz. Çok eğleniyoruz.
<laughs> Peki harika. En çok hangisinde eğlendiniz oyunların?
en çok şeyde
Efendim?
serbest atışta.
Ha, peki bu karaoke'ye katılmıyor musunuz?
Yok, çıkmadık kara.
Sesim mi kötü?
Efendim?
Sesim mi kötü? Niye katılmıyorsun karaoke'ye?
Ya yanıma bir arkadaş arıyorum, çıkmıyor.
Aslında ben varım da benimki berbat.
Çok ayıp. Hiç tasvip etmiyoruz. Katılmanız lazım.
Yes, Koç Fest!
Olacak.
Eğleniyor musun?
Evet, gayet güzel oluyor. Güzel olmuş yani bu.
Ya ben merak ediyorum. Kayseri'de daha önce böyle bir şey yaşadınız mı?
Yok.
İlk defa değil mi böyle bu tarz bir festival?
Evet, daha önceden olmuştu geçen sene. Zaten ikinci yılımız bu. Ama bunun gibi hiç olmamıştı. Bu daha güzel.
Peki e, sence diğer festivallerden farkı ne Koç Fest'in?
Ee, daha samimi, e, insanlar daha birbirine yakın. Daha hoş olmuş ya böyle.
Bir de biliyorsun biraz biz sporla iç içe bir festivaliz.
Evet, aynen öyle.
Müsabakaları izlemeye gidecek misin?
Ee, gidemeyeceğim işim var ondan dolayı. Yoksa gitmek
Olsun, o zaman akşam konsere bekleriz sizi. Burada yarın da eğlence devam ediyor. İkinizi de bekliyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Arkadaşlar Muhammed Ali'yi hatırlarsınız. Bizim çılgın boksörümüz bir önceki videolardan onu etkinlik alanında yakaladık. Nasılsın Muhammed Ali?
Güzel.
Birkaç kişi patakla da eğlenelim.
Ya şimdi millet eğlensin ya.
Aa, bak görüyorsun ne kadar mütevazi bir arkadaşımız. Ya insanlar eğlensin sonra döveriz ya diyor. Boks öyle bir şey mi Muhammed Ali?
Öyle değil. Boks anlatılmıyor.
<laughs> Bak iki hafta oldu hala Muhammed Ali boksu anlatamıyor. Muhammed Ali boksu anlatır mısın? Boks anlatılmıyor. Yok. Hala anlatamıyorum. Sen boksla bir aşk yaşıyorsun ya.
Tabii canım.
Ne kadar?
İsmi boşa değil. Sülale sever. Boks.
Hadi canım.
Hadi, evet.
Peki o zaman sana e, boksla hayatına başarılar diliyoruz Muhammed Ali. Kendine çok dikkat et. <laughs> Öğrenci misiniz?
Evet.
Siz?
Evet, öğrenci.
Peki Koç Fest'i nasıl buldunuz?
Çok iyi. On numara aynen.
Daha önce böyle bir şey yaşamış mıydınız?
Yok hayır. İlk defa.
Doğru söyleyin.
Evet, ilk defa.
Yemin et.
Ayıp size. Sesimi duyunca demek çıkaramadın bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi?
Eğleniyor muyuz?
Çok acayip.
Ne kadar eğleniyoruz?
Kocaman.
Durmadan yedim e, biraz kilo al. <laughs> Hilmi tam benlik şarkı kardeşim. <laughs> İyi eğlenceler.
Sağ ol.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de, Saçılgan dudakları karşısında direnmeyi de.
Kayseri hazır mı? Erciyes şimdi.
Herkes yalnız kendi buzlar şatosunda. Biri gelip duvarları eritiyorsa. Herkes denizci fırtınalı okyanusta.